Fakültesi Güzel Sanatlar Bölümü Müzik Eğitimi Anabilim Dalı öğrencileriyle Muzaffer Sarı Sözen Güzel Sanatlar Lisesi öğrencilerinin birlikte hazırlamış olduğu 18 Mart Çanakkale Şehitleri Anma Programı kapsamında Savaş O An Kazanılır adlı konser düzenlendi.
Cumhuriyet Üniversitesi Eğitim Fakültesi Güzel Sanatlar Bölümü Müzik Eğitimi Anabilim Dalı öğrencileriyle Muzaffer Sarı Sözen Güzel Sanatlar Lisesi öğrencilerinin birlikte hazırlamış olduğu 18 Mart Çanakkale Şehitleri Anma Programı kapsamında Savaş O An Kazanılır adlı konser düzenlendi. Programda İl Milli Eğitim Müdürü Mustafa Altınsoy, savaşlar kılıçla yapılır ama ülkeler kalemle ayakta tutulur. Dolayısıyla bir millet olmanın birçok öğesi ve şartı vardır. Bunlardan en önemlisi de kültürdür, dildir, edebiyattır, musikidir ifadelerine yer verdi.
Tarihte çok önemli bir yere sahip olan, tarihin tabiri caizse devrini değiştiren, yönünü değiştiren bir zaferin, bir mücadelenin yıl dönümünü anmak üzere toplamış bulunmaktayız.
Rektör Profesör Doktor Alim Yıldız ise 18 Mart tarihimizde önemli bir dönüm noktasıdır. Şehitleri anmak için bir araya geldik. Çünkü biz onlara çok şey borçluyuz. Eğer hala ezan okunabiliyorsa, bayrak göklerde dalgalanabiliyorsa onların sayesindedir. Programda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum dedi.
Ezan okunabiliyorsa, bayrak göklerde dalgalanabiliyorsa onların sayesindedir. Güzel bir program olacağına eminim. İnşallah bundan sonra da ortak çalışmalar yapacaklar.
Sivas'ta özellikle gençlerin